Meryem lüzumsuz ses çıkarma. Bugün lüzumsuz ses çıkarıyor diye serveti vurdum.
Gözlerimle gördüm ya. Servet abi vurdun. Sen sevdiklerine böyle mi yapıyorsun?
Yanlış yapıyor olabilirim. Ama onların yaptıkları yanlışlardan onları böyle koruyorum.
Beni koruma o zaman baba. Bu kadından doğacak oğlunu korursun.
Şimdi benim evime hırsız girdi ya. Tamam Meryem yaptırdı biliyoruz. Ama kimin yaptığını bulursak ben bu kadının sesini keserim. Bugün Dursun'un karısı geldi.
Abim bugün buraya gelir gelmez bir araştırın soruşturun dedi.
Ne yapacağız?
Sistemli olarak üzerime geliyordu. Koltuğumda gözün mü var, arkanda devlet mi var?
Özer, kızıma yaptıklarının hesabını sor, öyle getir.
Alparslan'ın yaptığını yapacağım. Üç tane de ben sıkacağım. Bir tane Ünal'a, bir tane Özer'e, bir de Savaş'a. Kafalarına.